Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğimiz baklava dilimli ajurlu örgü modelini yapacağız. Yalnız renklendireceğiz. Çok da güzel durmuş. Özellikle bebek örgülerinde, kazaklarda, bluzlarda uygun renkleri bir araya getirerek ve şuralar için artık ipleri değerlendirilerek çok güzel örgüler ortaya çıkarılabilir. Şimdi modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 10 ve 10'un katları artı 2 tane ilmek geçiş için artı 2 tane ilmek de bir başa bir sona ilave kenarlar için atarak başlayacağız. Ben model için size anlatacağım kısım için 24 ilmek attım. İki model üzerinden anlatma yapacağım. Çünkü bir model yarım kalabilir, kafa karışıklığı olabilir. Şu kadar alanda anlatımı yapacağım. Siz de ona göre ilmeklerinizi çoğaltabilirsiniz. İki modellik ilmeklerimi attım. İki sıra haroşa geçtim. Altta zemin hazırlığı yaptım ve birazdan modeli kuracağız beraber. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Modeli beğenirseniz de beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi hazırsak modele başlayalım beraber. Siz örgünüzde lastik ya da haroşa ya da herhangi bir şekilde başlayacaksanız başlangıç kısmını bitirdikten sonra benimle birlikte modeli kurabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum model anlatımı için 3,5 numara şişle öreceğiz. Yani orta kalınlık dediğim zaman aklınıza 100 gramında 250 civarında iplik olan bir ip gelsin. Burası örgümüzün düz yönü olacak. İlk sırada kenar ilmeği örmeden aldık ve tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Kenar dahil tüm ilmekleri düz olarak ördük. Örgümüzün arka yönündeyiz ve ikinci sıramızda tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Evet, iki sırayı geride bıraktık. Şimdi üçüncü sıradayız. Kenar ilmekten sonra 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördük. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte kesiyoruz. Bir tane doladık. 2 ilmek düz. Bir tane doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru kesiyoruz. 4 ilmek düz. Burası iki modelin geçiş aralığı olduğu için burada 4 ilmek düz ördük. Burada 3 ilmek düzle başlamıştık. Şimdi 4 ilmek düzden sonra sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte kestik. Bir doladık. 1, 2 ilmek düz. Bir doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru kesiyoruz ve sola doğru keserken birinci ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. 3 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. İlk 4 sırayı geride bıraktık. Örgümüzün ön yüzünde ve 5. sıradayız. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek düz. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru birlikte kesiyoruz. Bir doladık. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. Bir doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru birlikte keseceğiz. Birincinin yönünü değiştiriyoruz. Sola kesimlerde birincinin yönünü değiştirmemiz lazım ki şu çizgi düzgün dursun. İkisini birlikte düz olarak ördük. 2 ilmek düz.
Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte kestik. İkinci modele geçtik artık. Bir doladık. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. Bir doladık. Sıradaki ilmeğin yönünü değiştirip sola doğru birlikte kesiyoruz. İkisini birlikte. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yüzündeyiz ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. 6 sırayı geride bıraktık. 7. sıradayız. Kenar ilmekten sonra bir ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir doladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz. Bir doladık. Birincinin yönünü değiştirip sola doğru kesim yaptık. Sıradaki iki ilmeği ortada, artık iki modelin ortasında örecek başka ilmek kalmadı. İki ilmek vardı. Birini bununla ördük, birini de gelen modelle öreceğiz. İki ilmeği sağa doğru kestik. Bir doladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz. Bir doladık. Sola kesim yapıyoruz ikisini birlikte ve bir düz, bir de kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde yine tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet, tüm ilmekleri örüp ön yüzde buluşalım. Toplamda 8 sırayı geride bıraktık. Baklavanın da yarısı oldu. Şu açıyı yaptık. Birazdan kapatacağız ama önce şu rengi araya sıkıştırmamız gerekiyor. İstediğiniz kadar renk koyabilirsiniz modele. İster bu şeritleri tek renkte yaparsınız, isterseniz kalan küçük küçük ipleri değerlendirerek birden fazla renkte yapabilirsiniz. Şimdi var olan küçük küçük iplerimden bir tanesiyle şeridi yapalım.
Öncelikle kenar dahil 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Şimdi bu ipi kullanmayacağız. O yüzden bu renkli olan ilmekleri örmüyoruz. Sonra ikinci rengimiz, sıradaki 8 ilmeği bu renkle öreceğiz. Şu ipi bağlayalım. İlmeklerimiz yumuşamasın. Bağlayamıyoruz. Dönüşte bağlarız. Uzak kaldılar. 4, 5, 6, 7, 8 ilmeği düz olarak ikinci rengimizde ördük. Sıradaki şu eksilerek gelen 2 ilmeği örmeden sağ şişe alıyoruz. Sonra yine 8 ilmek bu renkle düz olarak örüyoruz. Sıradaki kenar dahil 3 ilmeği örmeden sol şişe aldık. Birden fazla model yaptığımız zaman da modellerin birleşme noktasındaki şu iki ilmeği örmeden alacağız. Arka sırada yine ikinci renkle örüyoruz ve örmeden aldıklarımızı sol şişe alıyoruz. Sağ şişe pardon. Ve tüm ilmekleri şu ikinci renkle ördüğüm tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Haroşa görüntüsü elde edeceğiz o şeritlerde. İpi benden yana aldım çünkü bu iki ilmeği sağ şişe örmeden alacağım. İp ters tarafta kalsın istiyoruz. İpi arkaya attık. 8 ilmek düz. 8 ilmek düz ördükten sonra şunu yumuşamasın diye şöyle bir kesmeyeceğim ipi. O yüzden şöyle bir kalsın. Model anlattığım için sonra sökebilirim. Bu üçünü de yine sol şişe alalım. Tabii siz geri dönebilirsiniz direkt oradan ama ben şöyle göstermek istediğim için sol şişe aldık. İkinci sırayı da geçtik. Şimdi aynı renkle bir haroşayı yapmış olduk. İkinci haroşayı yapacağız. Onun için aynı renkle tekrar yapıyoruz aynı işlemleri. Yeşilleri sağ şişe aldım örmeden. Diğerlerini öreceğim düz olarak. 8 ilmeği ördük. 2 ilmeği sağ şişe aldık. Tekrar 8 ilmeği örüyoruz.
3 ilmeği sağ şişe alıyoruz. Üçüncü sırasını bitirdik. Şimdi dönelim arka sıraya. Örgümüzün ters yönünden de bir sıra daha geçelim. Yine yeşilleri örmeden aldık. İkinci rengimizi örüyoruz. Düz olarak. İpi bizden yana aldık. Bu ikisini de sağ şişe aldık. İpi arkaya attık. 8 ilmeği de düz olarak örelim. İpi bizden yana aldık ve yeşil ilmeklerimizi sağ şişe aldık. Şimdi bu iple aslında işimiz bitti ama kesmeyeceğim. Eğer herhangi bir ürün öreceksek bu ikisi arasındaki tek renk bile kullansak şu geçiş şeritlerinin ipini, ikisi arasındaki mesafe uzak olduğu için ve de kaydırma gerektirdiği için ipi taşımaya gerek yok. Direkt burada yapmış olduğum gibi kesip bağlayabilirsiniz. Ben şimdi model olarak anlattığım için kesme işlemi yapmayacağım. Şimdi yeşille devam ediyoruz. Bu şeritlerle birlikte toplam 12 sıra örmüş olduk. Tüm ilmekleri ana renk ipimizle düz olarak örüyoruz. Modelin ilk sırasına başladığımız gibi. Örgümüzün arka yönünde tüm ilmekleri yine yeşil ipimizle ters olarak örüyoruz.
Altı biraz daha gevşek yapsaymışım iyi olacakmış. Az sıkmışım. Şimdi modeli şurada açtık. Burada kapandı. Burada açılırken burada kapandı. Şimdi burada kapatırken burada açılacak model. Diğer yarısını yapacağız yani. 15. sıradayız. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradan gelen 2 ilmeği sola keseceğiz. Şöyle birincinin yönünü değiştiriyorum ve 2 ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Ortadaki 4 ilmek düz. Sıradan gelen 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve bir kere doladım kestiğimin hemen yanında. 2 ilmek düz. Bir kere doladım. İkinci modele geçtik. Sola doğru çevirdim ilk ilmeğimi ve ikisini birlikte sola doğru kesiyorum. Ortadaki 4 ilmek düz. Sıradan gelen 2 ilmek sağ kesim. Bir kere doladık ve 2 ilmek düz. Bir de kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yüzünde ve 16. sıradayız. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Tümünü ters örüp gelelim. Yine ön yüze geldik. Kenar ilmekten sonra 1, 2, 3 ilmek düz. Bir tane doladık. Sıradaki ilmeğin yönünü değiştirip ikisini birlikte sola doğru kestik. Ortadaki iki ilmeği düz olarak örüyoruz. Sonra sıradan gelen iki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir tane doladık. 1, 2, 3, 4 ilmek düz. Bir tane doladık. Yönünü değiştirip sola doğru kesiyoruz. 2 ilmek düz. Sıradaki ikisi sağa doğru kesiyoruz. Bir tane doladık ve kalanları düz olarak örüyoruz. Örgümüzün arka yönünden tüm ilmekleri ters olarak örelim.
Geldik örgümüzün ön yüzüne, 19. sıraya. Kenar ilmekten sonra 1, 2, 3, 4 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip yanındakiyle birlikte içten düz olarak ördük. Sonraki iki taneyi sağa doğru düz olarak örüyoruz ve buradaki ilmekleri bitirmiş olduk. Kapattık yani modelimizi. Bir kere doladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradaki ilmeğin yönünü değiştirip yanındakiyle birlikte içten düz ördük. Sonraki ikisini sağa doğru kestik. Bir kere doladık. Sıradakileri düz olarak ördük. Örgümüzün arka yönünde tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bu da bizim 20. sıramız. Şimdi geldik yine şu şeridi yapma kısmına. Başında dediğim gibi ister aynı renkte devam edersiniz, ister farklı renk yapabilirsiniz o şeritleri. Şimdi ben farklı bir renk koyacağım gene. Bunu kesmedim zaten, yukarı taşımayayım. Sarı ipim var. Elimde küçük bir parça. Ondan yapalım. Kaydıracağımız için kenarı da örüyoruz. Kenar dahil. 2, 3, 4 ve 5. Şu aralara denk gelen ilmekleri ördüğümüz için, şu iki ilmeği bıraktığımız için burada kenar dahil 5'ini de diğer rengimizde ördük. Şunu bağlayalım kaçmasın. Sıradaki bunu da örüyoruz. Sıradaki iki ilmeği sağ şişe örmeden alıyoruz. Motifin birleşim noktasındaki iki ilmeği örmüyoruz. Diğer ilmekleri örüyoruz diğer renkle. Ortadaki 8 ilmek sarı öreceğiz. Motifin kapanan ilmeklerine kadar 2, 4, 6, 8 ilmeği ördük. Bu ikisini sağ şişe örmeden alıyoruz. Ve kalan ilmeklerimizi yine sarı ipimizle örüyoruz. Örgümüzün arka yönünde sarı ilmeklerimizi yine düz olarak örüyoruz. İpi kendimizden yana aldık. Örmediğimiz ilmekleri yine sağ şişe aldık. İpi arkaya attık. 8 ilmek düz. İpi kendimizden yana aldık. Örmediğimizi sağa aldık. İpi arkaya attık. Kalan ilmekleri yine sarı ile düz olarak örüyoruz. Burada yapmış olduğumuz gibi yine bir sıra haroşemizi gördük. Şimdi ikinci sıra haroşemizi yapacağız. Sarı olarak gördüğümüz tüm ilmekleri örüyoruz. Yeşil olarak gördüklerimizi örmeden sağ şişe alıyoruz. Pardon. Düz tarafta ipi bıraktım. Örgümüzün arka yönünden yine sarı olarak örülen gördüğümüz ilmekleri düz olarak sarı iple örüyoruz. Yeşil ilmekleri örmeden sağ şişe alıyoruz. Bu da bizim 24. sıramız.
Evet. Toplam 24 sıra ördük. Ve bir modeli bitirdik. Bundan sonra şurada başlangıçta yapmış olduğumuz gibi bir sıra düz bir sıra ters ana renkle yapıp devamını bu 24 sıranın tekrarını yapınca yüzey boyunca modelimiz ilerlemiş olacağız. Biz şimdi şuraya kadar yaptık. Bundan sonrası artık bunun tekrarı olacak. Oldukça kolay bir model. Zaten hepimizin bildiği, çoğumuzun diyelim bildiği bir modelin arasına şeritler koymuş olduk. Umarım sizin de hoşunuza gider ve keyifle yaparsınız. Bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı ve ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.